Selam. Şu anda neredeyiz? Paris'teyiz. Şu anda nereye gidiyoruz? Eyfel Kulesi'ne. Hayatımda ilk defa göreceğim. Şimdi metroya bindik. Günlük mü yoksa saatlik mi biletler? Onlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Saatlik olarak aldığımızda tek kullanımlık oluyor. 2.30 euro. Eğer günlük bilet alırsan onun fiyatı da 13.95. 13.95 euroluk bilet daha mantıklı. Neden diye sorarsanız sürekli aktarma yapacağımız için masraf çok fazla çıkacaktı. Günlük almak daha mantıklıydı. 13.95'lik bileti aldım. Günlük olarak kullanabiliyorsun. Oradan çıkıyor. İlk sabah geldiğimizde Damla ile birlikte ne yapacağımızı anlayamadık. Dedik ki şuradan tekrar geri çıkartacağımızı zannettik. Bir baktık oradan otomatik olarak çıktı. Biz de şaşırdık ona. Paris'te metro olarak değil, çok fazla metro geçişleri var. Anlamak çok zor ama telefon bizim hayatımızı kurtardı. Anlattıklarım bitti ama arkadaşımı göstermedim, onu göstereyim. Merhaba. Paris'e gidiyoruz. Bildiğiniz gibi mi çıkacak yoksa beklediğimiz gibi değil daha farklı mı çıkacak? Büyük konuşmak istemiyorum, gidip görelim. Ne gibi bekliyorsun? Beklediğin şey ne? O kadar güzel değil diyorlar. O yüzden çevremden kaynaklı ben de Paris gerçekten Paris çok mantıklı bir şey değil, çok normal bir şey gibi diyorlar. Dolayısıyla neyse, önemli değil. Gidip görelim, gözümüzle görelim. Yeter bence. Çevremden dedikleri çok da şey yapmıyorum. Bakın konuma göre ilerlemeye çalışıyoruz.
Şimdi Eyfel'in yukarısına çıkmak için sırayı bekliyoruz. Biletleri ödeyeceğiz vesaire. Şimdi ilk girişimiz, biletimizi ödedik. Yukarı doğru çıkıyoruz. Yarımına kadar çıkacağız. 15 dakika falan sürüyor. Sonrasında tekrar yukarı çıkmak için asansörle devam edeceğiz. Şimdi çıkmaya devam ediyoruz. Nefeste çok zorlanıyoruz. Sağır olduğum için nefes sesinden çok fazla fark edemiyorum. Evet. Birinci katı çıktık. Asansöre baktık. Anlayamadık. Merdiven dediler. İkinci kata geldik. Şu anda ikinci kattayız ve Eyfel Kulesi'ndeyiz. Manzaraya bakın. Çok güzeldi gerçekten. Üçüncü kata çıktığımızda tam ucuna, şu an o tarafa gidiyoruz. Manzaraya bakıyorum, başımı döndürüyor. O kadar güzel ki. Baş döndürücü gerçekten. Başın dönüyor mu? Yo. Benim dönüyor da.
Şu anda hava alan bir yer terastayız. Çok soğuk gerçekten. Eyfel en üst metre 280 metre. Bakın 281. metreye ulaşmaktayım. Yani en son. Şu anda manzara o kadar güzel ki. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Çok rüzgarlıydı. Manzarası çok güzeldi. Çok güzel ama başım döndürdü. Çok soğuktu, çok esiyordu. Şimdi merdivenlerden aşağıya indik. 2 saate yakın buradaydık. Şimdi artık sonuna doğru iniyoruz ve çıkışa doğru gidiyoruz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Yukarı çıkınca ne hissettin? Çok soğuktu. Buz gibiydi gerçekten. Hoşuma gitti ama korkmadım. Sürekli baktık. Ben de korkmadım. Güzeldi gerçekten. Bitti ve çıktık.
Okey. Şimdi uyumaya o kadar ihtiyacım var ki gündür gerçekten hiç yatak görmedim. Bir gün havalimanı, bir gün otobüste. Şimdi gece gece şu anda saat 12.30. Gece gelip görmek istedik. O kadar farklı bir his ki. Fransa Paris'e gelirken planımız yoktu. Son dakika plan yaptık ve hafta içinde karar verip gelmeye karar verdik. İyi ki geldik. Hep telefonda görüyorduk Eyfel Kulesi'ni. Baktığımda Eyfel Kulesi çok normal bir şey aslında diyorlardı ama onlar öyle görüyor olabilir ama gece ve gündüz gördüm. Benim için his çok farklı. Tarif edemem bu hissi. Merhaba. Şimdi Eyfel'e geldik, baktık. Şu anda emin miyiz, geldik mi falan ama gerçekten gördüm. Hani biraz zevk falan değil, gerçekten nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Çok farklı bir duygu, çok farklı bir his. Damla'nın dediği gibi Eyfel sanki rüya gibi. Hani gözümü açmışım, görmüşüm. Rüyada mıyım, değil gerçekte miyim? Yani gördüğümü mü anlatacağım, çok çok fazla değişik bir his ya.